Hepinize arkadaşlar, ben Eren Buğca Soğan istiyorum ya. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Badlion'dayız. Bugün 1v1 serilerine başlayacağız. Bazen bir kişi falan ya, bazen yanıma yani bir iki kişi, yani bir kişi falan almayı düşünüyorum fakat bu sefer tek başıma çekeceğim. İlk video, bu serinin ilk videosu olduğu için tek başıma 1v1 gireceğim. Umarım güzel bir seri olur. Siz de beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Neyse başlayalım. Şöyle hemen S7'ye girelim. İlerleyen bölümlerde Ranked 2 ve 2 ile girebilirim. İşte dediğim gibi yanıma birilerini alıp. <clears throat> Yalnız FPS çok pis düşüyor. Kardeş hadi gel. Bu arada nasıl desem, daha yeni girdim MC'ye, bayağıdır şey yapmıyorum. O yüzden kötü oynayabilirim. Şimdi gap yesek mi? Abi ne yapıyorum ya? Adam gayet iyi oynuyor şu an. Gördüğünüz gibi zaten hiç de ok atamıyor. Hadi. Biraz lag var bende bu arada. İlk deneyişimde aldım. Burada şöyle şeyler yok galiba. <clears throat> Bir dakika şöyle bakalım da başka neler var. <clears throat> Ranked 1v1 var. Hadi buna girelim. Bekleyelim. Hadi. Gelmeyecekse çıkacağım. Kimse. <clears throat> Neyse şuradan unranked'dan girelim. Gel hacı. Abi adam beni kendi ateşimde yaktı be. Mükemmel ya. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Texture pack'i değiştirdim. Bir önceki texture pack biraz kastırıyordu. Software default elde geçti ben de. Hemen şuradan girelim.
Umarım bu sefer alırım. Çünkü bir önce geldi bayağı bir kasıyordu. Bu sefer yakabildim, hadi. Adam güzel yaktı. Hakkını verelim. Ah be. Bunu da kaybettik lan. Şu an 3'te 1 gidiyorum, yani 3 kere girdim. Bir tane kazanabildim. Hacı. Yalnız. Niye yakamadım abi ya? Çok kötü oynadım şu anda. Zaten çakmağı da envantere koyduğum için. Evet, güzel bir şekilde yaktım. Umarım ölmem. Yine yaktım. Ben de gap yiyeyim. Ve adamı aldı. Güzel bir şekilde aldım. Tekrar girdim. Şu an 4'te 2. Ya 4'te 2 gidiyorum. Niye çok atamıyorum ya? Ya abi çok kötü yandım ya. Öldüm öldüm. Kesin. Of. Niye öyle bir şey yaptım? Yok, şunu şöyle alalım. Ha. Dediğim gibi diğer 1 ve 2 ve 2 olur. Bilmiyorum. 2 ve 2 kapışmalarda yanıma birini alacağım. Kime yanıma alacağım şu an tam belli değil. Hacı. Yalnız adam gap yedi. Çakmam olaydı yakardım da. Hacı öl artık sonunda be. Şuradan hemen bir tane daha girelim. Şu an kaç dakika olduğunu da göremiyorum ki. Gelme. Ana.
Hadi hadi. Evet, bunu da aldık. Kaç dakika oldu ya? Neyse, devam edelim. Vurma. Ay, vuramadım zaten F5'te denedim. Fakat vuramadım. Çakmağım nasıl bitti abi ya? Tek yakışık değil ki. Of, çok iyi aldı bir de mal gibi oynadığım için. Son bir 3 tane falan girelim de, ya da 3 çok kısa olur abi ya. Bu arada bayağıdır video gelmiyor. Video çıkaramıyorum. MCSG deniyorum. Bu arada yani o zaman da çok fazla MCSG. Oğlum oyun acayip kastı ya. Şunu yiyeyim de ben en azından garanti alayım. Yine kasarsa. Sen de gap ye. Yiyeyim. Tövbe tövbe. Adam kendini yaktı galiba. Yalnız okum bitti ya. Aha, ben de yanacağım ya. Evet, çok güzel yandı yani. Gayet. Hadi. Öl artık. Heh, sonunda. Daha devam edelim. Belki unranked girerim. Ya unranked diyorum. Ranked girerim belki. Hadi. Gel hadi. Senin skinin bir hacker. Evet, hacker. Bir dakika, düzgün konuşamadım. Hacker. Senin skinin bir hacker skin'e benziyor. Gel buraya. Evet, Eren ne yapıyor acaba? Hadi öl artık. Ben. Hadi. Katniss mı? Okum bitti yalnız. Lan. Ölüyorum. Hadi alalım artık. Heh. Sonunda be. Hızlı hızlı girmeye çalışıyorum. Videoyu da o kadar uzun tutmak istemiyorum. Çünkü zamanım az.
Hadi. Abi adamın tam altını yaktım ya. Güzel. Tutturamadım. Son bir okumuz kaldı. Onu da böyle harcadık. Oy, mükemmel mükemmel. Çok iyi daldım. Abi ranked girecektim, unuttum ya. Evet. Evet, bunu da vurduk. Gel hadi. Ömer Ahmet. Vuramadım. Son bir okumuz. Oha, o neydi lan? Kafayı. Biraz noob galiba. Ama neyse. Şimdi ranked girelim. Bu sefer Gapple diyeceğim ama bilmiyorum ki. Deneyeyim. Abi diamond değil, bir dakika. UHC mi girsem? Hadi UHC gireyim. Bir dakika, bu yıl abi <laughs> bir dakika, Konya var. Bu yıl da UHC gireceğim ben. Evet, şimdi bir dakika, Golden Hit. Tamamdır. Dın dın. Ben bu arada çok az oynadım şey. Ne onun adı? Bu yıl da UHC. What the... Ne oldu lan? Hadi hacı. Ha siktir. Kusura bakmayın küfür için. Abi ben niye fazladan gapple yedim ya?
Abi yakamadım. Abi lag var bende. Bende mi var, adamdan var. Adamda varmış. Ya da bende var. Abi. Ghost kill almak istemiyorum ki ya. Vurdum. Bunu da vurduk. Öyle artık. Ananı. Oy. Son anda kurtuldum ya. Yemin ederim son anda kurtuldum. Of. Yarım kalple suya atladım yemin. Lan oğlum. Abi. <laughs> Kusura bakmayın, noobluğuma verin yani. Çok kötü oynadım. Neyse beyler, bir dakika, Ranked'dan başka neye girebilirim? Gapple'a mı girsem? Boşver, SC'ye gireyim. Ha, biraz sıkılmış olabilirsiniz. Bundan sonra, yani bu videodan sonra başka mini games videoları gelecek. Çünkü yani ben de SG'den sıkıldım artık. Hem denemekten hem de SG videosu yüklemekten sıkıldım. Hacı. Ne yapma? Garanti alalım. Şu düzeni yapalım da. Şunu. Gelir misin? Hadi. Hadi kim alacak hadi. Hadi bir jitter mı var bassam? Jitter mı bassam? Allah'ım basamıyorum. Basamıyorum. Basamıyorum.
Çok kötü oynadım abi ya. Of. Neyse beyler, hepinize iyi günler. Yani beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız yine like atmayı unutmayın. <laughs> Neyse arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi oyunlar.